Merhabalar. 13-19 Ekim haftası için elimizdeki analizlere şöyle bir derinlemesine bakalım mı? Bu hafta sanki biraz farklı. Yani attığınız her adımın, kurduğunuz her cümlenin cüzdanınıza bir etkisi olabilir gibi duruyor. Ne dersin?
Evet, kesinlikle. Bu hafta finansal konular ve iletişim becerileri hani bayağı ön planda görünüyor. Elimdeki verilere göre özellikle iş hayatında doğru zamanda doğru şekilde yapılan konuşmalar altından daha değerli olabilir sanki.
Hı hı. Ama dikkatli olmakta fayda var tabii.
Tam da onu soracaktım. Yani mesela o beklenen terfi konuşması ya da maaş zammı talebi, hadi bakalım deme zamanı gelmiş olabilir mi? Sanki bazı işaretler cesareti ödüllendirecek gibiydi.
Potansiyel olarak evet, yüksek bir potansiyel var ama bir yandan da başka bir analizde durum ince bir ipin üzerinde yürümek gibi tarif edilmiş. Yani cesaret güzel ama üslup ve zamanlama.
Çok kritik yani. Aynen öyle. Hayati önem taşıyor. Özellikle otorite figürleriyle konuşurken hani kelimeleri bir kuyumcu titizliğiyle seçmek lazım geldiği vurgulanıyor. Aceleci bir tavır fırsatları kaçırtabilir. Hazırlıklı olmak şart.
Anladım. Yani öyle vur kaç taktiği yok, daha stratejik, daha düşünülmüş adımlar gerekiyor. Peki bir de şu beklenmedik durumlar meselesi var. Hani hafta ortasında bir sürpriz masraf çıkabilir diyordu bazı veriler.
Evet, o da ilginç bir nokta.
Belki eski bir borç, belki bozulan bir eşya. Ne yapacağız? Hemen eyvah mı demeliyiz?
İşte ilginç olan analiz aslında tam tersini söylüyor. Yani paniğe kapılmak yerine soğukkanlı kalıp durumu belki de bir fırsata çevirmek öneriliyor.
Fırsata mı? Nasıl yani?
Şöyle düşünelim, bu durum belki de bütçeyi bir gözden geçirmek için, hani gereksiz harcamaları fark etmek için bir işaret olabilir. Hatta yaratıcı yeni gelir kaynakları bulmak için bir teşvik bile olabilir. Belki bir hobi vardır, paraya dönüşebilecek. Kim bilir?
Vay, bu ilginç bir bakış açısı. Krizden fırsat yaratmak yani. Bu arada bu tür analizleri faydalı buluyorsanız sevgili dinleyiciler, lütfen beğen butonuna tıklamayı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bize de iyi geliyor.
Kesinlikle.
Peki, iş ve para dışında bu durum ilişkileri nasıl etkiliyor? O konuda neler var elimizde?
Para meseleleri hassas konular tabii. Maalesef ilişkilere de sızabiliyor. Partnerle mesela ortak bütçe konusunda anlaşmazlıklar çıkabilir ya da bir arkadaşa verilen borcun geri dönmemesi gibi gerginlikler yaşanabilir.
Hı hı, anladım.
Burada da çözüm yine iletişimde aslında. Sakin kalmak, konuyu kişiselleştirmeden, hani diplomatik bir dille konuşmak en sağlıklısı olacaktır diye belirtiliyor.
Anlaşıldı. Yani bu hafta hem finansal zeka hem de iletişim becerileri bayağı bir testten geçiyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Özetle Bu hafta stratejik düşünmek ve sabırlı hareket etmek anahtar kelimeler gibi duruyor. Ani kararlardan, fevri çıkışlardan kaçınmakta fayda var.
Yani hem mantıklı bir iş insanı hem de dengeli bir diplomat olmak gerekiyor bu hafta.
Aynen öyle. Daha fazla bu tarz derinlemesine içerik isterseniz belki kanalımıza abone olmayı da düşünebilirsiniz.
Evet, bu sohbet hoşunuza gittiyse abone olmak harika olur. Oldukça meşakkatli bir hafta gibi ama dediğin gibi başarıldığında ödüllendirici de olabilir.
Ve belki de şöyle bir soruyla bitirelim, üzerinde düşünülecek bir şey bırakalım. Bu hafta için analizlerde vurgulanan her sözün, her kararın finansal bir yansıması olabilir fikri. Acaba bu sadece bu döneme özgü bir durum mu, yoksa hayatımızın genelinde farkında olmadığımız, hep var olan bir gerçek? Ne dersin?
İşte bu harika bir kapanış sorusu oldu. Dinleyicilerimiz de düşünsün bakalım. Haftaya yeni analizlerle görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.